Crazy İkbal kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, ilk Minecraft videomla karşınızdayız. Bugün görev oynayacağız. Ee, Build Battle oynayacağız. Hemen bakıyoruz. Ağaç yapacağız gibi gözüküyor. Biz ağaça oy verdik. Evet arkadaşlar, e, konumuz kumbara. Başlıyoruz. Ben beyaz kumbara yapacağım. Yani beyaz hoşuma gidiyor. Hadi bakalım nasıl olacak. Hmm. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. İkbal'le Eğlence Zamanı kanalından daha eğlenceli. Ee, o sırada ee, şey Banner'ın Banner, Banner'ın kurumcusu Kaptan Nova'ya abone ol, oldunuz mu? Size so size soru. Evet, şimdi kapıya kapağa gideceğim. Gri. Biraz açık olmasını istiyor, istiyorum gri'nin. Ee, arkadaşlar düğmeyle yapacağız ağız, yapacağım ağzını. Neden koyulmuyor şimdi? Arkadaşlar koyulmuyor. Ee, o zaman üstünü yün yapmayayım. Yün yapmasam mı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. üç dakikamız kaldı. Ama olsun, bana yeter. O sırada arkadaşlar güzel Minecraft oynuyor, oynuyor muyum? Yorumlarda istiyorum. Oradan şey kıracağım. A- açık mı kalsın? Yok, kalmasın ya. Yok, yakışmasın. Evet arkadaşlar, kapak aldık. Aa, oldu, şimdi alt katmanı yapacağız. Tahta yapacağım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şunları kıracağım arkadaşlar. O kadar şuna Veya kırmayayım mı? Kırmayayım. Aynen. Şimdi beyaz halımızı aldı. Kah- pardon kahverengi. Paralar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sarı yapacağım. Para. Çok az bir zamanım kaldı. Bizim yani şey düşünüyorum arkadaşlar şu anda. Havaya ya bir gece falan yapsam mı? Öyle düşünüyorum. Şimdi adam yapacağım. Yani sadece kafasını yapacağım. Bir dakika daha yaparım. İnşallah. Bismillah. Yeter. Arkadaşlar adam bu kadar yeter. Yani boyu olarak. Yetiştiremeyeceğim diye korkuyorum. Bir dakikamız var. İlk başta şüphe etmiyordum da şimdi korkmaya başladım. otuz saniye. Bismillah. Hadi bismillah. Hadi hadi hadi. Ağzını da şöyle yapalım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi. Evet arkadaşlar bunlar da saçı. <laughs> Tek bir taraftan saç oldu ama olsun. Tek bir taraftan saç oldu ama olsun. Bu ne ya? Süper poop. Konu. <laughs> Ya tövbe ya. Bu ne? Abi. <laughs> Kusura bakmayın ya. E, konu neydi ya? Herkes ya aa, Süper Poop. Bu domuz kumbarası yapmış arkadaşlar. Galiba konumuz domuz kumbarasıydı. Bu ne? Süper Poop. <laughs> Bu ne? Hiç beğenmedim. Balina mı? <laughs> Ay bu ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Bu ne yani? Bu ne? Evet, bu da bizim. Bu ne? <laughs> Ya bu ne? Evet, bu da e, mor burunlu domuz. Evet. Bu mu birinci oldu şimdi? Kaçıncı olduk biz? Bakalım. On birinci olduk. Kaç kişi var bu oyunda? On dört kişi var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.